Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video kaydetmeye çalıştım fakat gitti. Bunun için üzgünüm. Bir şeyler ayarlıyordum. Gitti. Bunun adına üzgünüm. Ama neyse ki video zaten 11 dakikalık falandı. Hani geziyordum öyle. Etrafı geziyordum. Çok bir şey yapmadım. Oyun yine donuyor biraz ama ben sizleri içeriksiz bırakmamak için çekiyorum yine de. Umurumda değil. Her gün video atmak için elimden geleni yapacağım. Kafaya koydum artık. Yeter. Arkadaşlar yeni bir modpack'e başlamayı düşünüyorum. Adı neydi? Permafrost'tu galiba. Heh, o. Veyahut da RLCraft. İkisinden biri. İkisi de sarar diye düşünüyorum. Bu arada şu taraftan gidiyoruz. İşte o yaratıklarla falan savaştım bayağı. Ekran görüntüsü koymuşumdur oyun gitmeden önce ekran görüntüsü aldım. RAM'le ilgili bir sıkıntı var. Ben hani 10 GB RAM veriyorum. Ne istiyorsun daha? Ben oyuna 10 GB, 16 GB RAM'im var. Onunu veriyorum. Daha ne istiyorsun? 12 mi vereyim hani? Neyse. Devam ediyorum. Böyle gidiyoruz işte. Bayağı bir yaratıkla savaşıyordum. Sonunda böyle bir blok koydum yere. Oyun çöktü. Server'da da bu sorunu yaşıyorduk arkadaşlarla. Arkadaş server açıyordu. Yere böyle toprak slab koydu mu atılıyorduk, böyle tuhaf sıkıntılar. Değişik. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar şimdi ben sabah uyandım böyle 7 gibi. 7.30 gibi bilgisayarı açıyorum böyle. Sıkıntı yok. Video çekmek için Better Than Wolves'u açıyorum. Diyor ki bad pixel error falan böyle. Kötü grafik kartı hatası. Yani hatanın adı o. Grafik kartının kötü olmasıyla alakası yok. Hatanın adı o. İşte bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Giriyorum ve yine eskisi gibi donmaya başlıyor. Olay bu. Ama ben yine de donsa bile ben sizi içeriksiz bırakmayacağım. Better Than Wolves'a devam ki. Başka Minecraft videoları da çekmeye çalışacağım. Hem donmalardan sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani donma konusunda şikayetçi olan ben hariç kimse yok gibi. O yüzden devam. Hem chunk yüklenirken donuyor genelde. Mesela birkaç saniye içinde donar şu an tahminimce. Ufak bir. Evet, o donma gelmedi. İlginç. Aynı zamanda yavaş gittiğim için de çok donmuyor. Onu da fark ettim. Creative'de uçarken çok daha fazla donuyor. Yani sıkıntı chunkların yüklenmesinde. Neyse şöyle devam ediyorum ben.
Benim okul başladı. Online olarak. Derslerin çoğuna gireceğim. Muhtemelen dersleri açıp arkada bonbon falan oynarım, çaktırmayın. Minecraft falan oynarım. Derste. %90'ımız böyle yapıyor zaten. Online eğitim pek bir işe yaramıyor diye düşünüyorum. Bu donmaya çok bir çözüm bulamadım ya. İşte bir şeyler ayarladım, biraz donma azaldı gibi. Tek diyebileceğim budur. Biraz azaldı gibi sadece. Bunlar yere düşmüş, alalım bunları. Envanterde biraz dolmaya başladı. Olsun. Ağaçları bok etmiş. Netherrack'ın adını bok olarak değiştiriyorum. Baksana şu ağaçlara. Ağaçlar taşla büyüyor. Taş oluşturuyor ağaçlar. Şöyle yapacağım abi. Hızlı gidelim. Heh. Sanki yukarıdan gitsek daha iyiydi. Olsun. Aha! Bulduk. Evet arkadaşlar, bulduk. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Sonunda ama. Bulduk. Evet. Bulduk. Şöyle envanteri biraz ayarladım, tamam. Makasla bitkileri alabiliyoruz galiba. Emin değilim. Evet arkadaşlar, bulduk. Köyü bulduk. Sonunda. 5000 yıldır köy arıyoruz. Amk. Bu arada bu köylü zombilerin çok hızlı koştuğunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Hani Usain Bolt gibiler amına koyayım. Böyle görürsünüz şimdi. Bak bak tipe bak. Aynur Hoca gelme. Anın. Oğlum yapma bak. Kaza çıkacak. Çok hızlı. Oğlum video gidiyor. 151. günün ikinci partına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam. En son videomuz siki tutuyordu. Ananın.
Sesi de çok derinden geliyor. Duyuyorsunuz. Bunlar böyle abi. Lan o dur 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 lan. Koşturmuyor da. Amk. Oğlum oyun çok donuyor. Rahat bırak beni. Oğlum oyun donmasa çıkacağım şuraya. Ama ben hallederim. Ben Umut Akdemir'im, ben hallederim. Aha çıktım. Sonunda. Şimdi arkadaşlar bunu kitlememiz gerekiyor. Kafasını manyak gibi sallıyor. Şuranın içine gir. İçine gir lan şuranın. Tamam. Bunu kilitledik abi. Sıkıntı yok. Bir de şöyle yapacağım. Yok, oraya blok konmuyormuş. Şöyle kafasına bir tane glowstone koydum. Tamam. Bunu karantinaya aldık şimdi. Bu burada duracak. Abi bir şey diyeceğim. Bu arada niye o hatayı veriyor hiçbir fikrim yok. Hani 10 GB RAM veriyorum oyuna. SSD falan yeterince boş. Bu hatayı niye verdiği hakkında yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. Neyse. Nihayet birini karantinaya aldık. Başka bir tane bakacağım şimdi. Oyun biraz fazla donuyor. Güzel. Tamam. Şimdi köylü zombi bakıyorum ben. Bunlar köylü zombi değil. Köylü zombileri karantinaya almamız gerekiyor. Şurada bir zombi köylü var mı mesela? Yok. Evet. Buğday. Tohum nasıl alınıyor hiçbir fikrim yok ama. Net söyleyeyim. Ha, bunları böyle üstten kırıyorsun, anladım. Tohum alınmıyor nedense. Evde yetiştiremiyorsun. Aha geliyor. Gel babayın düşmanlarını.
Aa bak köylü zombi kafasının biraz farklı gözükmesini anladım. Arkadan biraz farklı gözüküyor ipne. Bu köyde demirci yok ama idare eder. Sonuçta köy. Köy olması yeter bu arada harbi. Şöyle sakin bir şekilde. Gelsene lan. Koş. Ulan oyun donma, korkutuyor oyun. İskelet görmedi, tamam. Oy! Zıplayarak vurdu. Zeki piç. Tamam, biraz dinlenelim şurada. Yapıyor. Buraya kilitleyeceğim bunu. Şöyle. Şunu kaldır. Moruk gel. Tipe bak ya. Senin ben tipini. Çıkıyor. Çıkamadı. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Çıkamadı. Tamam. Çıkamadı. Şerefsiz ya. Bir de kafa sallıyor. Heh tamam. Bunu da kilitledik. Senin de kafana bir glowstone. Şuradan şöyle bir tane blok bir de. Tamam. Evet, köylüleri karantinaya almaya başladık. Daha dönüştürecek teknolojiye sahip değiliz. Ama artık köyün nerede olduğunu biliyoruz. Bu iyi. Hani köyün yerini bilmemiz bile yeter. Güzel. Bir tane yemek yiyeyim. Bu zombiler beni koşturtuyor. Biz de koşuyoruz mecburen. Çok hızlılar. Aa bak bir tane daha köylü zombi var. O öldü. Geliyor bak. İki tane hem de. Yani tamam, biri geliyor tamam. Oyun donma, sakin ol. Tamam. Gel şuraya. Bak bak bak. Çıkmaya çalışıyor. Şurayı kaz. Etrafta iskelet yok. Tamam, sıkıntı yok. Lavuk. Heh. Kilitledim seni oraya. Eşşoğlu.
Tamam. Bunu da kilitledik. Yakınımızda iki tane örümcek var. Şu örümcekleri halledelim. Biraz zıplayacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi öldürelim ki biz bunlarla uğraşırken bela olmasınlar. Örümcek gözü lazım, aldım. Gece görüşü yapılıyor. Bu niye knockback yemiyor? Bu arada canım bayağı gitti. Dikkatli olmam gerekiyor. Bayağı bir canım gitti. Bak bak şurada da bir tane. Bir dakika, oyun yine mi gidiyor yoksa? Ben yine bir garanti alayım da videoyu kapatarak. Evet arkadaşlar, part 3. Köylü zombileri sıkıştırmaya devam ediyoruz. Ve de Chunk'ta şöyle sorunlar oluşuyor. Şu dördüncü köylü zombiyi de sıkıştırıp videoyu bitiririm. Şuna baksanıza. Oyun sıçmış. Hani tam anlamıyla oyun sıçmış. Şöyle lan! Birden yavaşladı mı? Niye öyle oldu o? Hayır hayır. Arkadaşlar neyse ki bu sefer 3 videoyu da kurtarabildim. Bu videolar 3 part oldu. Biri 8 dakikalık, diğeri 6 dakikalık, diğeri ise 1 dakika bile değil. Her neyse sonuçta kurtardık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.